Snap together, huh? Bir, iki, üç.
Yani bunlar o kadar modern cihazlar ki artık yurt dışına talebe göndermeye gerek yok. O kadar.
Will be uh, by computer. Uh, we uh, write in command in computer and computer passes to.
Uh, this is uh, fluid friction apparatus. Uh, it shows. It
O proje onu destekleyecek.
Bugün bizim Qafqaz Universitetində, Bakı Ali Neft Məktəbində mühəndis kadrların hazırlanmasına biz böyük önəm, önəm verdik və Beynəlxalq Təhsil Mərkəzi çərçivəsində bu mühəndis kadrların hazırlanmasına böyük bir önəm veriləcək, diqqət veriləcək və inanıram ki, Azərbaycan universitetlərində ən yüksək səviyyəli mühəndislər hazırlanır və hazırlanacaq.
Üniversiteler emektaşlıklarla daha güçlü hale gelir. Daim desteklenmesi gerekir. Nitekim Prezidentimiz Cenab İlham Aliyev'in hayır duası ile Azerbaycan Respublikası Devlet Neft Şirketi'nin rehberliğinde Çağ Öğretim Şirketi ile Practical Solution Group arasındaki anlaşmaya göre Azerbaycan Beynelhalk Tahsil Merkezi İçtimai Birliği kurulmuş ve Kafkas Üniversitesi bu emektaşlıkla gücünü bir kat daha artırmıştır. Diploma.
Thank you very much indeed. Thank you. B P is pleased to be part of today's event, which marks the success of our five-year-long partnership with one of the leading universities in Azerbaijan. B P, as operator of Azerbaijan's major oil and gas projects, along with SOCAR, has always seen a role for itself to play in developing Azerbaijan's oil and gas specialized human resource to international standards.
Neft kapitalinin insan kapitaline çevirmek kimi bir siyasetin hayata geçirilmesinde iştirak eden Kafkas Üniversitesi bugün bir ilke daha dünyanın lehenk neft şirketlerinden olan British Petrol'ün desteğiyle Mekanik Mühendisliği Laboratuvar Kompleksini açılışına imza atır ve bu siyasetin hayata geçirilmesine öz töhfesini verir.